Selamun Aleyküm. Bugün Ağustos'un 17'si. İstanbul'a geldik. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin türbe-i şerifini ziyarete inşallah. Senelik izindeyim öğlene. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şimdi bu yan tarafta burada Şeyh Mehmet Efendi'nin kabri şerifi var. Hemen aşağıya doğru inerken onun ruhu içinde inşallah 3 İhlas bir Fatiha okuyalım. Şimdi buradan eski Osmanlı mezarları falan var böyle burada. İnşallah. Şimdi bu yan tarafta Kur'an kursu var. Talebelerin eğitim gördüğü Aziz Mahmut Hüdayi Kur'an kursu. İşte burası da Aziz Mahmut Hüdayi Camii. Hemen kabrinin üst tarafında türbesinin girişi böylene. Girelim inşallah içeri. İşte bu şekilde küçük bir cami. Böylene namaz kılıyorsun. Bayanların namaz kılma yeri de dışarıda, karşı caminin hemen giriş kapısının karşısında kalıyor. Gelen ziyaretçiler orada, bayan ziyaretçiler namaz kılsınlar diye. İşte burada da erkekler kılıyor. Erkeklerin namaz kılma yeri. Böyle işte biz üst kapıdan geldik. Şimdi buradan aşağıya iniyoruz tekrar. Bakın giriş, alt taraftaki giriş kapısı da o giriş kapısı. İşte burada medresesi varmıştı. Bakın eski Osmanlı mezarları. Yine tabii böyle burada yatmak da çok büyük bir şeref yani insanlar için şans. Yani Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri kabir arkadaşınız oluyor. Böyle burada. Şimdi girişte sultanlara sultanlık eden Sultan Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri giriş kapısında yazıyor. Edeple gelen lütufla gider inşallah. Bu şekilde bir yazı asmışlar sol tarafa. Bismillahirrahmanirrahim. İçeriye giriyoruz. Böylene. Şimdi buradan devam ediyoruz. Sol tarafa dönünce hemen karşımızda Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin türbe-i şerifi. Esselamun aleyküm ya ehli kubur. Şimdi içeriye giriyoruz. Hemen böyle burada işte bu kızının mezarı, kızı Zeynep'in kabri şerifi. İşte diğer evlatlarının, oğlunun mezarı var. Eşinin mezarı var. Diğer evlatlarının mezarı da kabri şerifi de böyle burada, ailesini de komple böyle buraya defnetmişler. İşte Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin türbe-i şerifi. Kendisi Bursa kadısı. Bursa kadısı iken, yani şimdi bunun olayını anlatayım ben size. Kadı Mahmutken, yani Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri Bursa kadısı iken orada Mehmet Mühittin Üftade Hazretleri diye bir Allah dostuyla tanışıyor. Bu tanışması da şöyle oluyor. İşte Bursa'da Fakir biri var. Her sene hacca gitmek istiyor, niyetleniyor. Her sene hacca gitmek istiyor, niyetleniyor ama gidemiyor yani hacca niyetlenmesine rağmen parasını bir türlü denkleştiremiyor, gidemiyor. Ve diyor ki en son Allah'ım diyor, eğer bu sene de hacca gidemezsem eşimi boşayacağım diyor yani. O şekilde bir adak adıyor gibi yani bir söz söylüyor ağzından. Bu işin de tabii şakası yok. Böyle bu boşama konusunda asla şaka olmuyor. Ve sonra o sene de parasını bir türlü denk getiremiyor ve hacca gidemiyor. Ve Bursalı hacılar çıkıyor, bu hacı kafilesi yola hacca gitmek için. O gidemiyor işte, parası yok falan. Tabii çok üzülüyor. Söylediği söz de aklında falan. Kapısının önünde düşünürken önce Bursa kadısı geçiyor. Kadı Mahmut kapının önünden, Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri. Ona işte yanında diğer adamlarıyla soruyor ona, hayırdır diyor, bir sıkıntın var, niye böyle düşünüyorsun falan diye. Yok kadı efendi sağ olun diyor, ayağa kalkıyor ama çok üzüntülü. Sonra Kadı Mahmut gidiyor aşağıya, Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri. Sonra işte adam yine oturuyor. Başını avucunun arasına arıp düşünmeye başlıyor. Öyle üzülüyor gidemedim diye hacca. Çünkü öyle bir aşk gelmiş içine, hacca gitme aşkı yanıyor yani. Üzüntü var öyle çok bir hüzünlü bir durumda. O esnada Mehmet Mühittin Üftade Hazretleri dervişlerle beraber, diğer talebeleriyle beraber o sokaktan aşağıya iniyor. Aşağıya inerken görüyor o adamı. Soruyor, hayırdır diyor, bir derdin sıkıntın mı var? İşte ona ters bir cevap veriyor adam başını kaldırmadan, çünkü işte başını kollarının arasına kalmış, öyle almış yere bakaraktan düşünüyor, üzülüyor. Ters bir cevap veriyor Hüdayi Hazretlerine, Üftade Hazretlerine. Ondan sonra Mehmet Mühittin Üftade Hazretlerine. Sonra başını bir kaldırıyor, bir bakıyor ki Üftade Hazretleri. İşte hemen hocam diyor, beni affedin, elinizi öpeyim falan, işte sizi görmedim, tanıyamadım birdenbire diye. O yüzden tamam evladım diyor. Sonra anlatıyor işte derdini. Diyor böyle böyle ben her sene hacca gitmek istiyorum, gidemedim. Bu sene de böyle bir söz konuştum. İşte o yüzden üzülüyorum diyor. Bursalı hacılar gideli diyor. Mesela 2 ay oldu diyor yola çıkalı hacca, hac görevlerini yapmak için. Mesela o zaman ta Bursa'dan çıkıyorlar. Yayan, atınan, deveyle öylene kervanla gidiyorlar hacca. Tren yok, otobüs yok, uçak yok, hiçbir şey yok. Üzülüyor işte, o da diyor Üftade Hazretleri eskici dedeye yönlendiriyor bunu. Bursa'da bir tane eskici dede var, demircilik yapıyor. Oraya gidiyor işte o fakir adam, yaşlı adam. Eskici dede Kur'an-ı Kerim okuyor esnada. Sonra işte Kur'an-ı Kerim o da dinliyor. Bittikten sonra giriyor içeri. Diyor böyle böyle beni Üftade Hazretleri gönderdi. İşte böyle bir sıkıntım var. O da onun elinden tutuyor. Bismillah de diyor. Ve bir odadan bir kapıdan geçiyorlar. Direkt Kabe'de açıyorlar gözlerini. İşte bir hafta sonra bayram namazı falan oluyor. Kılıyorlar orada. Hac görevini yerine getiriyor. Tekrar tutuyor eskici dede bunu, getiriyor Bursa'ya.
O esnada karısı da işte her yerde kocasını arıyor diyor. Yani eşim bir hafta 10 gündür yok. İşte çok üzülüyordu hacca gidemedim diye falan diye. Kolu komşuya soruyor işte gördünüz mü gördünüz mü beyimi diye. Kimse diyor görmedik görmedik. İşte adam bir hafta 10 günden beri yok. Sonra geliyor işte elinde biraz hurma ve zemzem var. Diyor işte hacca gittim geldim. Allah kabul etsin. Bu şekilde diyor. Eşi inanmıyor ona diyor. Nasıl yani 10 günde gidip gelebilirsin ki hacca diyor yani böyle buradan. Yayan bir şekilde. Diyor işte gittim diyor ama eşi ona inanmıyor ve Bursa kadısına gidiyor. O zaman da işte Bursa kadısı Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri, Kadı Mahmut. Gidiyor ona durumu izah ediyor. Kadı efendi diyor böyle böyle ne bir durum var. Eşim diyor işte böyle demişti. Şimdi de bana hacca gittiğini söylüyor diyor. Ben artık diyor yani bu adamla yaşamak istemiyorum diyor. Yani bizi ayırın diyor. Yalan söylüyor çünkü diyor. Sonra Kadı Mahmut çağırıyor adamı. Diyor böyle böyle diyor. Evet diyor da eşiniz diyor hacca gittiğini söylüyor. Evet diyor gittim diyor. Diyor nasıl olur falan. Eskici dedeyle beraber gittim diyor. Hatta şahitim var diyor. Kim diyor? Eskici dede. Çağırıyor eskici dedeyi. Soruyor eskici dedeye. Eskici dede de evet gittik diyor. Hac görevimizi yaptık geldik diyor. Kadı Mahmud'a mahkeme kuruluyor falan. Sonra Kadı Mahmut diyor ki yani nasıl diyor yani gidebilirsin ki diyor yani bir anda diyor yani buradan ta oraya. Eskici de ona cevap veriyor işte. Diyor bir şeytanın bilen diyor yani Allah'ın huzurundan kovulmuş bir şeytanın diyor bir anda dünyanın bir ucundan bir ucuna gittiğine aklın eriyor da diyor yani bir Allah dostu niye gidemesin diyor. Öyle deyince Kadı Mahmut düşünüyor diyor cevabın gayet düşündürücü ama diyor yani şey yapmam için ispatlamanız için iki şahit olması lazım diyor yani sizi diyor şey yapmam için inanmam için iki tane şahitin olması lazım diyor adama. Adam diyor Bursa'da Mekke'de diyor Kabe'de Bursalı hacılarla karşılaştım diyor. Hatta onlarla orada sohbet ettik ve onlara emanetler verdim diyor. Gelirken getirmeleri için diyor. Tamam diyor o da. Mahkeme Bursalı hacıların gelincesine kadar erteleniyor. Bursalı hacıların gelincesine kadar erteleniyor. Sonra diyor askerler işte bu iki tane dervişi diyor takip edin bu iki adamı. O Bursalı hacılarla görüştürmeden diyor Bursalı hacıları diyor haçtan gelen Bursalı hacıları direkt diyor huzuruma getirin diyor. İşte davulla zurnayla karşılıyorlar. Tabii eskiden böyle değil. Mesela hacıya çok hürmet varmıştı hacca gidip gelenlere. Ama şimdi mesela o hürmetler yok maalesef. Öylene ziyaret ediyorlardı. Seviyorlardı öylene. Onlar işte oradan zemze hurma getiriyor, ikram ediyor. Onlar da işte giden misafirlere şey yapıyorlardı. Ama şimdiki öyle bir şey yok. Yani insan helallik alıyorlar falan. Şimdi adam normal gidiyor geliyor yani. Herkes gidebiliyor hacca.
Neyse geliyor Bursalı hacılar, davulla zurnayla karşılıyorlar Bursa'da. Bursalı hacılar geliyor diyor. O esnada askerler alıyor onları. Direkt Kadı Mahmud'a getiriyorlar. İşte onları Bursalı hacıların gelmesine erteliyordu mahkemeyi. Onlar gelince işte tekrar açıyor divanı, dinliyor. Evet diyorlar, biz bunları gördük orada eskici dedeyle bu yanındaki şeyi. Şimdi ismi aklıma gelmiyor, köylü vatandaşı. Onlar da orada Kabe'de hacılı oradaydılar, Kabe'deydiler. Hatta bize emanet verdiler. Emanetlerine de bir şey yapmadık. Böyle buraya getirdik diyorlar. Ve veriyorlar. İşte o zaman Kadı Mahmut diyor, tamam diyor yani dava düştü, iki tane şahit var ama diyor yani bunu nasıl oldu bu mucize diyor yani. Bu keramete nasıl erdin sen diyor yani. Ben diyor develer yükü kitap okudum. Bu ilme eremedim diyor yani. Aklım almıyor diyor bir türlü. O da diyor Üftade Hazretlerinin himmetiyle diyor yani. O Bolu Dağı'nın eteklerinde Üftade Hazretleri'nde bir tane dergah var. Orada işte talebe yetiştiriyor, molla yetiştiriyor, öğrenci yetiştiriyor. Sonra bu Kadı Mahmut oraya gidiyor. İşte giriyor içeriye işte bakıyor orada çalışıyorlar falan. Diyor yani hocanıza çağırın diyor. Kadı Mahmut geldi diyor. Dönmüyor o hoca efendi. Tekrar söylüyor işte oradan. Yine dönmüyor. Tekrar söylüyor. Sonra kalkıyor. Diyor bir cürmü mü işledik diyor. Bir kusurumuz mu var diyor yani. Buraya ayağımıza kadar geldiniz diyor Kadı Efendi diyor. Bir bakıyor Aziz Mahmut Hüdayi Hazret, Mehmet Mühittin Üftade Hazretleri. Hocam diyor işte özür dilerim diyor. Ben sizi çalışan zannettim böyle burada. Sonra diyor anlatıyor işte durumu. Ben de diyor kapın yani size diyor talebe olmak istiyorum. O da diyor yani sırtında bu varlık elbisesi varken bana talebe olamazsın diyor. Yani böyle bu kapıdan içeriye girip hatta gelirken diyor yani atı da orada çamura saplanıyor giderken atından inip yayan gelmek zorunda kalıyor. Diyor yani atınız bilen gelmek istemedi diyor böyle buraya Kadı Mahmut'a. Mahmut Efendi Hazretleri diyor tamam çıkartıyorum ben bu varlık elbisesini, cübbemi, kapınızda öğrenci olacağım diye, talebe olacağım diye. Sonra kabul etmiyor. Sonra işte çeşitli şartlar koşuyor işte. Bursa sokaklarında ciğer satıyor falan. Bunu o çocuklar işte kadı delirdi diye şey yapıyorlar. Kadı Mahmut delirdi, Kadı Mahmut delirdi. Sonra işte devlet başka bir tane, mesela Osmanlı Devleti var o zaman, başka bir tane kadı tayin ediyorlar Bursa'ya. Çünkü artık bu kadılık görevini yerine getiremiyor. Devamlı dergahta hep hocasının peşinde geziyor Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri. Hep hocası Üftade Hazretleri'nin, Mehmet Mühittin Üftade Hazretleri'nin peşinde geziyor. Ve bu makama eriyor Allah'ın izniyle. Sonra işte sultanlara sultanlık eden Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri oluyor. Hatta buraya türbesini ziyarete gelip bir Fatiha okuyanlar için bir duası var. İşte türbeme ömründe bir kere gelip bir Fatiha okuyanlar denizde boğulmasın diyor. Ölümleri denizde olmasın diyor. Öyle bir duası var. Allah ondan razı olsun. Yani onun bizim Fatihalarımıza ihtiyacı yok. Tam aksine yani bizim onun duasına ihtiyacımız var. Allah ondan razı olsun. Ehlinden, hocalarından, herkesten razı olsun. Çok büyük bir Allah dostuymuştu. Devrin kutubuymuştu. Aziz Mehmet Mühittin Üftade Hazretleri'nin yetiştirmiş olduğu ruhu için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için, annem, babamın, dedemin, bütün ölmüşlerimizin ruhları için El Fatiha. Sallallahu aleyhi seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.